En önemlisi nedir? Batıl dinlerdir. Çünkü etrafımızı batıl dinler kuşatmıştır. Şu anda bizim Hristiyanlığın tehdidinden çok, Yahudiliğin tehdidinden çok biz demokrasinin tehdidi altındayız. İnsanlar gün be gün demokrasi dinine habire yürümektedirler. Habire demokrasi dinine geçiş yapmaktalar. Habire demokrasi ne yapmaktalar? Popolamaktalar. Her tarafta televizyonda, medyada, gazetede, toplumun her yerinde, her kesiminde, her ağızdan bu kelimeyi işitiyoruz. İnsanlar artık İslam'ı bırakmış, demokrasinin adalet olduğunu, demokrasinin eşitlik olduğunu ne yapmaktalar? İddia etmektedirler. Dolayısıyla bizim şu andaki en fazla tehdit altında olduğumuz, en fazla bizim önem vermemiz gereken, bilmemiz gereken dinler batıl dinlerdir. Bakalım bu batıl dinler nelermiş? O batıl dinler diğer bir ismiyle uydurma dinler nelermiş? Onları öğrenelim inşallah.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göklerde ve yerde nice deliller vardır ki, onlardan yüz çevirerek yanlarından gelip geçerler. Onların çoğu Allah'a ancak ortak koşarak inanırlar.
Batıl dinleri tanımayan cahil Müslümanların tanımadıkları batıldan kaçınmaları da özellikle günümüzde imkansız derecede zordur. Her dönemdeki Müslümanlar çağlardaki batıl dinleri tanıyarak onlar hakkında İslam hükmünü de bilmek mükellefiyetindedirler. Zamanımızda nice Müslüman kavram kargaşasının kurbanı olmakta, batıl dinlere karışık bir inanç ve davranış sergilemektedir. Yani biraz Müslüman, biraz laik, biraz materyalist, işte şirk dediğimiz karma dinler içinde olabilmektedir. Asrımızda bizim en fazla önem göstermemiz gereken din hangisidir? Batıl dinlerdir. Çünkü etrafımızı kuşatmıştır. Bizim bu dinleri öğrenmek zorundayız. Bana ne diyemeyiz. Ben öğrenmek istemiyorum, ben bundan uzak durmak istiyorum, beni ilgilendirmez diyemeyiz. Çünkü bunlar her tarafımızı kuşatmışlar. Özellikle cahil tabakadaki insanları kandırarak, onlara süslü kelimeler kullanarak demokrasi özgürlüktür, demokrasi eşitliktir, demokrasi adalettir, demokrasi herkesin hakkını herkese vermektir gibi söylemlerle, yani altındaki yapmış oldukları zulmü göstermeden, insanları katlettiklerini göstermeden, yaptıkları zulmü göstermeden iki tane, üç tane süslü kelimelerle cahil halkı kandırarak insanlar ne yapıyorlar? Bu kurmuş oldukları düzene, kurmuş oldukları tuzağa davet ediyorlar. Bizim bunları tanımamız lazım, bunları bilmemiz lazım ve bunların bu şekilde olmayacağını bilmemiz lazım. Öyle olmuş ki adamlar artık laik Müslüman demeye başlamışlar. Yani laik Müslüman, demokrat Müslüman, komünist Müslüman, sosyalist Müslüman, materyalist Müslüman. Yani bu Müslüman ne ki bu her sisteme uyuyor yani. İslam'ın da kendine özgü bir sistemi var. Sen demokrat Müslüman diyorsun. Demokrasinin ilkeleri yok mudur? Vardır. Demokraside zina serbest midir? Serbesttir. İslam'da yasaktır. Bir insan nasıl hem demokrat hem Müslüman olar?
Yani sen hem demokrat hem Müslüman olamazsın ki. Yani bir yerde hem yasak diyeceksin, bir yerde serbest diyeceksin. Bir yerde Allah diyecek ki zina cezası budur, diğer yerde diyecek ki serbesttir. Sen hangisindensin? Demokrattan mısın, İslam'dan mısın? Şu kanun kural demokrasiden mi, İslam'dan mı? Yani sen hayatında iki tane zıt kutubu bir araya getiremezsin. Ama bu, maalesef bugünkü tağutlar insanları bu şekilde kandırarak araya getirmişlerdir. Ve çoğu insanlar kendilerine laik Müslüman ve demokrat Müslüman ismini kullanmaktalar. Ama kullanmış oldukları bu sözlerin ne anlama geldiğini bilmemekteler. Eğer bilselerdi demokrasiyle İslam'ın bir araya gelmeyeceğini, demokrasiyle İslam'ın davan davana zıt olduğunu bilmiş olsalardı böyle bir kelimeyi de onlardan işitemezdik. Zaten Allah Teala toplumun çoğunun, genelde dünyadaki insanların çoğunun iman etmeyeceğini, iman edenlerin de şirk içerisinde olduğunu bize Yusuf suresinde şu şekilde beyan etmektedir. Allah Teala diyor ki: "وَمَا اَكْسَرُ النَّاسِ وَلَوْ حَرَسْتَ بِمُؤْمِنِينَ." Sen ne kadar üzerinde hırsla davranırsan davran, ne kadar da şiddetli bir şekilde arzu edersen et, insanların çoğu iman edecek değildir diyor. وَمَا اَكْسَرُ النَّاسِ, insanların çoğu değildir. İnsanların çoğu ne yapmazlar? İman edecek değildir. وَلَوْ حَرَسْتَ, sen ne kadar ne yaparsan, ne kadar hırslı olsan da, ne kadar arzulasan da insanların çoğu, yeryüzündeki yaşayanların çoğu ne yapmayacaktır? İslam'a gönül vermeyecektir, iman etmeyecektir. Allah Teala iman edenlerin ise, bak yeryüzündeki insanların çoğunun iman etmeyeceğini, iman edenlerinin de çoğunun müşrik olduğunu bize beyan ediyor. Yani ben iman ettim, ben Allah'a inandım, ben Müslümanım diyenlerin çoğunun da, ekseriyesinin de müşrik olduğunu bize beyan ediyor. Ne diyor Yusuf 106'da? وَمَا يُؤْمِنُ أَكْسَرُ بِاللّٰهِ اِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ. İnsanların çoğu da diyor bu inananların da, yani Allah diyor ki çoğunluk iman etmeyecektir, azınlık iman edecektir. O azınlık iman edenlerinin de çoğu Allah'a şirk koşarak ne yapacaktır? Allah'a iman edecektir. وَمَا يُؤْمِنُ أَكْسَرُهُمْ بِاللّٰهِ, onların çoğu Allah'a iman etmezler. İlla وَهُمْ مُشْرِكُونَ, ancak Allah'a şirk koşarak Allah'a iman ederler. Yani kendilerine demokrat Müslüman diyerek Allah'a şirk koşarlar. Kendilerine diyelim ki materyalist Müslüman diyerek Allah'a şirk koşmaktalar. Kendilerine laik Müslüman diyerek Allah'a şirk koşmaktalar. Söyle ağızlarıyla biz Müslüman desek de onlar Allah katında nedirler? Allah katında bir müşrikten öte değillerdir.